Doğruyu söylemek gerekirse Ben 10 ve Generator Rex'in tekrar birleşeceğini duyunca çok sevinmiştim. Çünkü iki çizgi filmi de eskiden çok severdim. Başlangıçta ikisi de çok ciddi yapımlardı. Hatta Generator Rex izlerken korkmuştum. Çünkü bazı Evo'lar gerçekten korkunç tiplerdeydi. Ama gerçekten dostum çok güzel bir zevk veriyordu. Ciddi olması daha büyük bir kahraman havası katıyordu. Ben de yeni çıkacak filmin gelmesini bekledim. Bu mükemmel çizgi dizinin ciddiyetini ne kadar düşürebilirler diye düşündüm. Ama sonuç gerçekten hayal kırıklığı. Rex Salazar gibi ciddi bir adamın bu kadar cıvık olabileceğini hiç düşünmemiştim. Yani tamam, belki eskiden çok ciddiydi ama gerçekçilik çizgi filmi muhteşem yapıyordu. Ciddiyeti biraz düşürseler neyse de tamamen düşürmek gerçekten filmi yarıda kesmeme sebep oldu. Bu arada şu ana kadar en iyi reboot filmi Alien Extinction gibi gözüküyor. Bu arada filmin henüz Türkçesi çıkmadı. Büyük bir ihtimal Nisan sonu Türkçe dublajı yapılır. İlk önce bahsetmek istediğim karakter Ajan 6. Neyse ki o hala ciddi ama tipi çok iyi olmamış. Keşke eskisi gibi yapsalardı. Ancak güç konusunda hiçbir değişim yoktu. Omnitrix'teki bütün uzaylıların Ben'e savaş açması hoş bir şeydi. Çünkü geçmiş serilerde bu olay yaşanmıştı. Bobo'nun davranışlarında bir değişim olmamış. Bu iyi bir şey. Filmin bitişi de iyi değil. Çünkü eskisinde güncelleme ve Generator Rex Alpha'yı yenmişti. Bunda sadece bir tokalaşma var. Sadece tokalaşma. Dolayısıyla çok güzel bir sonu da yoktu. Filme puan vermek gerekirse 4. Neden mi? Çünkü tek iyi olay Rex'i, 6'yı ve Bobo'yu tekrardan görmekti. Ne yeni bir uzaylı ne de ciddiyet vardı. Daha iyi bir senaryo yazılabilirdi. Filme bakarken özellikle Doktor Holiday'e baktım ancak o hiç ortaya çıkmadı. Sıra geldi Alien Extinction'a. Asıl önemli olan o. Çünkü onda alternatif benler var. Bakalım evrene karşı mı iyi olacak yoksa Alien Extinction mı? Evet arkadaşlar, bugün Ben Gen 10 filmi hakkında konuştuk. Tatmin etmeyen bir filmdi. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Abone olarak inceleme videolarını takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Son bir şey, Alien Extinction incelemesini 3 YouTuber beraber yapacağız. Haberiniz olsun.